Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün de savaşların savaşı geliyor. Evet, çok güzel iki tane efsane hızlı karakterimiz var arkadaşlar. Flash ve Sonic. İkisi aynı takımda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sonic'ler burada 500 taneler. 500 tane de Flash koyduk arkadaşlar, tamam mı? Bu hızlı süper kahramanlarımız kime karşı? Hemen karşıda gösterelim. Abicim onlar da buradaki süper kahramanlarımız 500 tane Batman ve 500 tane Deadpool takımına karşı. Evet arkadaşlar, Batman ile Deadpool aynı takımda, karşısında Sonic ve Flash'e karşı mücadele edecek. Hadi bakayım, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmuyorsunuz. Savaşı başlattım arkadaşlar. Batman'le Deadpool gidiyor. Flash geldi. Sonic geldi. Aman Allah'ım arkadaşlar. Batman'ler aman ölüyor. Sonic saldırıyor. Abi Sonic de çok hızlıymış. Evet arkadaşlar, süper hızlı karakterlerimiz. 1000 kişilik Deadpool ve Batman ordusuna fena karşı koyuyor. Ama bir dakika dur bakayım ne oluyor. Abi şuna bakar mısınız? Deadpool Sonic'i öldürüyor arkadaşlar. Hemen az ileriye gidelim bakalım Batman'den ne haber? Batman, Batman, Batman. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Batman ayvayı yemek üzere. Batman'i neredeyse yedi bitirdi. Evet, Batman'i yeniyorlar. Batman'i yeniyorlar dostlarım. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Batman'i öldürdü Flash. Batman'i komple öldürdü ve sıra Deadpool'da. Bakalım Deadpool çetin cevizdir diyeceğim ama kılıçlarıyla abi Flash'a nasıl yetişecek? Meçhul tabii ki. Şöyle bir üstten bakalım. Arkadaşlar bakın, Deadpool savaşırken Batman hemen nalları dikmiş abi. Nalları dikmeye hazır. Ama bir dakika dur. Bak bak bak, Deadpool ne yapmış görüyor musunuz? Deadpool da Sonic'lerin işini bitirmiş. Evet, çok iyi. Oo bir dakika. Deadpool olayın seyrini sonunda değiştirecek gibi. Normalde Flash çok güçlü. Abi bak, aman düşüyorlar. Yok abi yok. Evet, Deadpool da gitti. Sanırım buradaki en güçlü karakter Flash arkadaşlar. Deadpool'un da işini bitirdi. Evet, mükemmel takım. Sonic de el ele verdi ve bunların işini bitirdi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Madem bu süper kahramanların işini bitirebiliyorsunuz, hemen ben bunların karşısına abi 10.000 kişilik bir zombi ordusu koyacağım. Bunlar 1000 kişi olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu inanılmaz ordu var ya. Şimdi Flash'la Sonic'in gününü gösterecek burada. 5000 tane yaşlı, kurumuş, mezardan taze çıkmış zombiler var. Buradaysa henüz yeni enfekte olmuş zombiler var arkadaşlar. Bakın şöyle kalabalığa. Bunlar da 5000 kişi. Toplamda 10.000 kişilik bir ordu arkadaşlar burası. Bakın. 10.000 kişi, şöyle yukarıdan göstereyim de ne kadar büyük olduğunu görün. 10.000 kişi zombi, tamam mı?
250 Sonic, 250 Flash'la kapışacak. Sayılarını biraz azalttım dostlarım. Bakalım ne olacak. Siz de yorumlara isteklerinizi yazın. Hadi bakayım, savaşı başlattım abi. Saldım. Abi şu hıza bak, hıza hıza. Ne kadar güzel. Mükemmel bir şekilde yara yara gittiler. Aralardan daldılar. Sonic, Flash el ele. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Evet arkadaşlar, şu anda Sonic bile tek başına neredeyse iyi dövüştü ha. Evet, ölen var mı? Bakıyorum. İki taraftan. Abi bizim çocuklardan ölen yok. Bakın şöyle yukarıdan bir göstereyim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl saldırıyorlar? Flash, Sonic el ele verdi. Abi 10.000 tane zombi temizlediler resmen ya. Bir dakika dur bakayım. Hiç ölen var mı? Yok. Abi ne Flash'tan düşen var, ne şeyden düşen var. Eyvah eyvah eyvah. Abicim ne kadar güçlüymüş bunlar. O zaman şöyle mi yapsak? Arkadaşlar bunların sayısını biraz daha azaltayım ben bence. Yani Flash'la Sonic'in sayısını azaltmak lazım. Bak öteki taraf bitti neredeyse. <laughs> İkiye ayırdılar zombileri. Zombiler neye uğradığını şaşırdı be. Böyle bir şey olamaz. Zombiler neye uğradığını şaşırdı arkadaşlar. Ve şuradaki zombileri saldırıyor. Abi şöyle bir şey yapalım. Dur. Şimdi Flash'la Sonic'i arkadaşlar silahlı ordularla kapıştıralım. Hadi bakalım. Arkadaşlar efsane bir ordu var burada. Bu sefer mermilere karşı savaşacaklar. Bakın görüyor musunuz? Burada Alman ordusu var arkadaşlar. Silahlarını aldılar, geldiler. 5000 tane Alman ordusu var, tamam mı? Hemen şu kısımda da arkadaşlar 5000 tane Amerikan makinalı silah taburu var. Bakalım yenebilecekler mi bizim çocukları? Savaşı başlattım abi. Aman arkadaşlar. Huhu. Abi nasıl mermiler havada uçuşuyor. Şöyle bir yukarıdan bakalım, ölen kalan var mı? Flash'la abi Sonic ne yaptı şu anda? Ölmediler. Evet arkadaşlar bakın silahlı askerleri nasıl yiyorlar. Silahlı askerlerin mermisi değmiyor bile bu adamlara. Şimdi biraz daha yukarıdan bakalım. Abi Sonic de fenaymış ha. Bak bak, Sonic deyip geçmeyin arkadaşlar. Sonic'in şu yaptığını görebiliyor musunuz? Adamları resmen üst üste çıkardı, öldürdü ya. Vay canına. Evet arkadaşlar orduya ortadan daldılar. Mermiler falan hikaye abi. Hiç daha bakın Sonic'ten ve Flash'tan ölen olmadı daha. Çok ilginç bir savaş. Abi orta... Aman Allah'ım bu nedir? Bütün orduyu olduğu yere sermişler. Bakın öteki tarafta Sonic'ler var. Burada Flash'lar. Abi nasıl olacak bu iş? Adamlar... Evet adamlar... Aa bir dakika dur. Dur. Adamlar sıkıyor. Adamlar sıkıyor. Ama hiç bir dakika, ölen var mı? Evet, şaka gibi. Bakın maç bitti. Bir tane burada sadece Flash ölmüş. Başka yok abi, süper kahramanlardan ölen yok. Evet arkadaşlar mükemmel başarılı bir hareketti. Çok güzel dövüştüler. Şimdi şöyle yapalım o zaman, tamam mı? Sonic'le Flash'ın karşısına abi 10.000 tane Joker gelsin. Hadi bakayım. Arkadaşlar Joker'lere bakın şimdi, Joker'lere. Mükemmel 10.000 kişilik Joker ordusu. Yalnız var ya, o kadar çok kasıyor ki bilgisayar, anlatamam size. Grafikler patlıyor şu anda. Çok fazla Joker var. Arkadaşlar bunun mermisi çok dehşet. Bakalım bizim çocukları yenebilecek mi? Hadi abi, savaşı başlattım. Jokerler saldırıya geçiyorlar şu anda arkadaşlar. Joker ordusu sıkmaya başladı. Bakalım Flash ne yapacak abi bu sefer? Of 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 abo. Abi ölen hiç mi yok ya? Şu kamerayı azıcık çevireyim. Abi FPS kaybı oluyor. Evet, şu tarafa doğru dönelim biz. Mermilere bakın arkadaşlar. Havada uçuşuyorlar. Aman Allah'ım. 10.000 kişilik Joker ordusu şu anda yıkılıyor. Hemen şöyle bir şu tarafa dönelim. Evet, şöyle yaklaşayım biraz. Evet arkadaşlar bakın. Sonic'ler ölmüş. Demek ki neymiş? Aa, yok. Joker kazandı abi. Şeyler de ölmüş. Bakın yerde hep duruyor. Arada bir flashlar da var arkadaşlar. Şöyle bakacağım, dur. Arkadaşlar 423 tane Joker öldürmüşler. 423 tane. Demek ki Joker bayağı güçlüymüş. Silahı da etkiliymiş arkadaşlar. Hadi bakayım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İsteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.